güzel olur lan waffle yani, gibi olur lan kaşar peyniri mi kaşar ya? değil oğlum bu künefe peyniri görünmedi ya Polot değil mi bu evet vallahi ben Yok yerim bunu ya? baba tatsız tutsuz bir şeyse var ya <laughs> ay abarttın sen de ya Ekstra bir malzeme yok farkındasın mı? Her yere muz koydu, fıstık koydu. Muz, fıstık, fıstık yazdı. Dondurma mı koydu üstüne? Kaymak herhalde. Tereyağı. Tereyağı, tereyağı, tereyağı. Tereyağı, koydu herhalde. Hmm. Ben yerim. Yok. Ben direk yerim. Cayır cayır yerim. Damarlarımda tıkarım. Böyle bir şey ben yani. yerim abi. Benim hoşuma gitti. Bunun üstüne bir de çikolata sos.